Arkadaşlar merhaba. Bu bölümümüzde PHP eğitimine başlıyoruz. PHP eğitimine başlamadan önce PHP hakkında genel bilgiler vermek istiyorum. Bu bilgiler içerisinde arkadaşlar PHP'nin tarihçesi, PHP'nin faydaları, bir de nerelerde kullanılır, bunları anlattıktan sonra PHP eğitimine başlayabiliriz. PHP arkadaşlar bir kodlama dilidir. Bakın tarihçesinden bahsediyorum şimdi. Bir kodlama dilidir. Personal Home Page kelimelerinin baş harflerini alır. Genel ağlar için yaratılmıştır. Sunucu taraflı, çok geniş kullanımlı, genel amaçlı, HTML içerisinde rahatlıkla yerleşebilen, sadece kendi yorumlayıcısı çalışan. Bakın arkadaşlar, sadece kendi yorumlayıcısı ile çalışan, kullanılabilen ve özellikle web siteleri geliştirmeye çok uygun bir betik programlama dilidir. PHP'nin kendi yorumlayıcısının yaptığı aslında tüm HTML kodları arasında yerleşmiş PHP kodlarını tek tek ayrıştırıp çok hızlı işleyerek web sunucusuna iletmektir arkadaşlar. Özellikle MySQL veri tabanıyla birlikte kullanılıyor arkadaşlar ve Linux işletim sistemi altında çok iyi performans sergiliyor. Bakın hem MySQL veri tabanıyla hem de Linux işletim sistemi üzerinde çok iyi bir performans sergiliyor. PHP'nin öğrenilmesi kolaydır arkadaşlar. Cidden çok kolay. Hızlı performanslıdır. Zaten bunun sebebiyle, yani hızlı performans sebebiyle Facebook, YouTube, Wikipedia gibi dünyaca ünlü sitelerin yazılımında kullanılmasına rağmen bakın arkadaşlar, büyük projelerde kodların kolay anlaşılabilmesi açısından da bir veya birden fazla programcı tarafından sürekli geliştirilmesi uygundur arkadaşlar. Bakın, yani cidden önemli bir web programlama dilidir PHP. Gelelim faydalarına. Faydaları içerisinde neler var arkadaşlar? PHP tüm platformlarda çalışır. Bakın arkadaşlar, tüm platformlarda rahatlıkla çalışıyor. Aynı zamanda kolay anlaşılır arkadaşlar. PHP'nin yazım kuralları, işleyişleri ve yeni yazılımlarla kodlanması diğer dillere göre daha basit olduğundan kolay anlaşılır. Uygulanabilirliği ve öğrenilmesi daha kolay bir yazılım dilidir.
Tamamen ücretsizdir arkadaşlar. PHP yazılımları olarak, PHP yazılımcıları olarak genellikle en yaygın olarak kullanılan ve sorunsuz programları kullanmaktayız. Arkadaşlar, PHP yazılımcıları genellikle en yaygın olarak kullanılan ve sorunsuz programları kullanırlar. Tamamen ücretsizdir arkadaşlar. Bir ücret ödemenize gerek yoktur. Peki başka bir faydasını arkadaşlar, hız ve güvenilirlik. PHP kodlama dili sunucu hafızası çok az kullandığı için birçok yazılım diline göre kat kat hızlı çalışır ve özellikle Apache web sunucusu ve MySQL ile kullanıldığında diğer tüm dillerden belirgin oranda daha yüksek performans ve hızlı olarak çalışır arkadaşlar. Web sunucusu tabanlı çalıştığı için yazmış olduğunuz PHP kodları hiçbir web browser ve kullanıcı tarafından görüntülenemez. Yani sayfa kaynağını incele denildiğinde PHP kodları görünmez arkadaşlar. Peki nerelerde kullanılır? Onlardan bahsedelim arkadaşlar. Öncelikle içerik yönetim sistemleri, yani WordPress olabilir. Bunlarda dinamik sayfalarda, veri depolama sistemlerinde, anlık bilgi paylaşım. Bakın arkadaşlar, Facebook'ta da PHP kullanılmış. E-ticaret yazılımları, otomasyon yazılımları, resim oluşturma ve düzenleme, online oyunlar, forumlar, makaleler, sözlükler, içerik bulup derleyen botlar, web tabanlı robotlar. Biz bu eğitim setimizde PHP ile web servis yazmayı öğreneceğiz. Bir de basit bir web sitesi tasarlayacağız arkadaşlar. Oraya MySQL veri tabanına bu site üzerinden birkaç kayıt ekleyeceğiz ve eklendikten sonra bu kayıtları mobil cihazımız üzerinden listeleyeceğiz. Tabii ki bu kayıt eklenmesi sırasında push notification işlemlerinde olacak. Yani kayıt eklendiği anda telefona bildirim de düşecek arkadaşlar. Yani görüyorsunuz ki kullanımı da çok arkadaşlar, çok yaygın. Bu dersimizde PHP hakkında genel bilgiler öğrendik. Bir sonraki dersimizde artık PHP eğitimine başlayabiliriz. Bu dersi bitiriyorum arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.